Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber Mallam korku videosunu izleyeceğiz. 5 dakikalık video. Bu arada son 50 kişi kaldı arkadaşlar. 200 aboneye like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım arkadaşlar. Mallam kısa korku filmleri. Filmi daha doğrusu. Like atmışız mı? Atmışız galiba, bilmiyorum. Bu arada bu kuklada bir şey var sanırım. Saat bu arada bir arkadaşlar. Bu hala yaz yazıyor. Bunda var ya bir şey var. Tamam, yeni başlıyormuş. Başlıyormuş. Konuşamadım. Aha, su içiyor sanırım. Bu ne bakıyor? Bir kapıya bakıyor, bir yazına bakıyor. Bir kapıya bir yazıyor. Bu arada bende de oluyor. Bir şey olacak. Aha. Neresi gidiyor? Oha, eve bak. Lüks bu arada. Villa sanırım. Aynen ya, ben de villa. Aynen oluyor. Karşısına bir şey gelmiş gibi oluyor gözünün karşısına. Cesaret toplayıp gidiyor. Mutfaka mı gidiyor? Bir durun ya. Oha, eve bak.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bir şey oldu. Ay. Ay ay ay, bir şey düştü. Bu adam onu. Oh, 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 oh. Gördün? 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 Bak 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 bak. Sardırıyorum, sardırıyorum. Bak. Şuraya bir bak, şuraya bak. Gördün mü? Oha lan. Bak şimdi gitti. Gözünün karşısına geliyor. Bence odası gittiğinde bir şey olacak gibi bana geldi. Aha bak. O mu? Yok mu? O mu? O mu? Bak sanki bir göz gibi geldi bana orada. Tamam. Su dolduruyor. Bir şey olacak gibi geldi bana. İtiyor. Arkasından gelmesin de başka nereden geliyorsa gelsin. Lan bir durun ya. Ya ya. Aha. Yarında sanki bir şey oldu gibi bana geldi. Bak. Ah. Siyah. Aa. Arkadaşlar korku videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda istediğiniz istemediğiniz siz. Aha mum. Aa. Böyle bir şey mi var? Bu yüzden villaya hayır diyelim arkadaşlar. Oha. Bu film mi yok? Oo. Bak yanına bakma. Yanına bakma. Yanına bakma. Bakıyor. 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 Öldün sen şimdi. Bu evde tek mi yaşıyor? Ben de tek yaşamaz ya. Ben de tek yaşamaz. Aa ciddi. Oy. Vur suratına. Aa, uykudaymış lan. Ben de sandım oraya yok lan. Ne oluyor? Ya. Ben söyleyeyim mi? Hemin. Aynı adam, aynı adam, aynı adam, aynı adam, aynı adam. Aynı adam, aynı adam, aynı adam, aynı adam. Az önceki korku adam, korku olan adam. Ben ya. Oy. Tamam mallanmış. Yüzüne bakarız. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Mallamın devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Özüne iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.